Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir marka ve modelle beraberiz. Haier'ın hem gardırop tipi hem normal buzdolabı tipi makinesiyle beraberiz. Şimdi öncelikle standart enerji etiketini söyleyelim ve daha sonra dolabın iç özelliklerine geçelim. E enerji sınıfına sahip 298 kW'lık bir enerji tüketimi durumu var. Buzdolabı bölümü 306 litre, buzluk bölümü 140 litre, 37 desibelle de oldukça sessiz bir makine. Arkadaşlar bu dolabı anlatmamızın sebebi tasarımının farklı olması. Buzluk bölümü görmüş olduğunuz gibi çift çekmeceden oluşuyor. Üst tarafta da çift kapak durumu var. Şimdi öncelikle üst tarafın ekran bölümüne bakalım. Arkadaşlar burada cihazın her türlü durumuna ulaşabiliyorsunuz. Buzdolabına, dondurucusunun kalitesine, işte yoğunluğuna, 0 derece, hızlı tüketim durumuna, otomatik tatil moduna, kilit moduna, bunların hepsini bu panelden her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi iç tarafına bir bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cihazın iç tarafını açtığımız zaman sağda ve solda üçer adet küçük raf karşılıyor bizi. Buraya istediğiniz yumurtalarınızı, ilaçlarınızı veya çikolatalarınızı falan koyabilirsiniz. Onun içerisinde 4 katlı bir raf görüyorsunuz. En alt tarafında MyZone dediğimiz işte içecekleri, sebzelerinizi, etlerinizi taze tutabilecek bir bölüm var. Üst tarafta da onun MyZone hemen üstünde kabul edersek toplamda tam 4 tane rafınız var. Bu rafları isterseniz kendinize göre ayarlayabilir, çıkartabilir, tencerenizin boyutuna göre koyabilirsiniz. Rahat bir kullanım şekli veriyor. Yani bu tarz bir dolap için, küçük bir dolap için içe doğru da oldukça bir genişliği var. İçe doğru arkadaşım göstersin. Bakın iç taraf derinlik olarak oldukça iyi. Ayrıca daylight özelliğiyle iç tarafın ışıklandırması da oldukça iyi. Total NoFrost kullanıyor zaten. Tazelik ve soğutma bakımından oldukça kaliteli bir ürün. Görmüş olduğunuz gibi dediğimiz gibi farklı bir tasarım var. İki tane çekmecesi var. Önce en alttaki çekmeceyi açıyoruz. En alttaki çekmece biraz daha derince, daha az kullanacağınız kışlıklarınız, işte fasulye, nohut falan onları koyduğunuz yerler burası olacaktır. Genel olarak az kullandığınız ürünler olarak düşünürsek. Daha sık kullanacağınız bölüm için daha geniş bir tablo yapmışlar arkadaşlar burada. Yani buraya sık kullanacağınız, günlük olarak şey yapabileceğiniz yiyeceklerinizi koyabilirsiniz. Alttan üst tarafa bırakırsınız. Daha rahat bir kullanım verir ve çift çekmece olması da devamlı alt tarafa eğilmenizi engelleyeceği için sağlıksal olarak da sizi etkilemeyecektir. Arkadaşlar bu modelin yan tarafları deri kaplamadır bu arada. Onu da gösterelim yine aynı şekilde arkadaşım göstersin. Deri kaplamadır. Yani sıcakla soğuk ilişkisini daha kolay dengeler sizin için. Böylelikle sıcak havayı dışarıda tutup soğuk havayı da dışarı atmadığı için performans olarak size artı bir durum teşkil edecektir. Şimdi biz özellikle bu modeli seçtik tanıtmak için. Sebebi de şu: 70 santimlik bir dolap bu ve görebileceğiniz her eve uyabilecek bir dolap. Yazlığınızda, tek kişilik evlerde, geniş evlerde, bunu geniş evlerde ikinci bir dolap olarak, diğer türlerde birinci dolap olarak kullanma şansına sahipsiniz. Ürünümüzün yine 10 yıllık motor garantisi mevcut arkadaşlar. 3 yıllık da standart garantisi mevcut.
Arkadaşlar buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda da bilmek istediğiniz ürünleri bize söylerseniz biz de elimizde mevcutsa ona göre size tanıtımlarını yapalım. Dediğimiz gibi kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.